Oo Kemal ustam şanzıman dağıtmışsın ya.
Oo Furkan hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Ben bir flash'ımı açayım usta.
Aç.
Açtım usta.
Arkadaşlar aracımız debriyaj bilyesi bozuyor. Debriyaj bilyesi bozunca haliyle yağlıyor buraları. Baskı balatayı yaktık arkadaşlar. Yani bildiğiniz yaktık ki içindeki yağlar yansın ve içinde yağ kalmasın diye. Arkadaşlar baskı balatayı yaktık. İçinde hiç yağ kalmadı. Bir bez ver bana.
He?
Evet, baskı balatamızı da yaktık. Arkadaşlar bilye bozulmuş. Eski debriyaj bilyesini göster. Evet. Yeni bilyeyi göster. Evet. Mainz arkadaşlar. Çek şurayı. Mainz'in kendi malı arkadaşlar. Orijinal Fransız. Yani debriyaj bilyesini takacağız. Arkadaşlar bunlar da yan sanayi kabul etmiyor. Katiyen yan sanayi kabul etmiyor arkadaşlar. Tekrardan şanzıman sökersiniz. Orijinal Mainz takacağız. Karşı tarafı yıkadık.
Kemal ustam buyurun.
Evet. Şimdi baskı balatamızı oturtacağız. Baskı balatamız yeni. Yeni olduğu için değişmiyoruz. Evet. Arkadaşlar sadece debriyaj bilyesi değişeceğiz bu sefer. Baskı balata yeni ama yağlamış, hidrolik geldiği için ben onu normal yaktım ateşte. Balatayı. İçindeki yağlar yandı. Baskımızı da yaktık. Ve toplamaya başlıyoruz arkadaşlar. Araba servis arabası acil olduğu için fazla zaman kaybetmeyeceğiz. Direksiyon borusunu gönderdik. Direksiyon borusu da arkadaşlar göster şurayı. Yağ kaçıyordu, onu da gönderdik. Arkadaşlar hayırlı izlemeler, Allah'a emanet olun.